İşin Aslı'ndan herkese merhaba. Yeni bir bölümle beraberiz. Yeni bir bölüm derken e, yukarıda at yetiştiren sevgili komşularım izin verdiği sürece çekimi yapmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz e, buddy polis filmleri. Hani ikili ortak e, polis filmleri, askerlik yapanlar buddy kavramını e, bilir. Ki zıt kutuptan ya da benzer e, karakterlerden oluşmuş polis ikililerinin yer aldığı filmlerden bahsedeceğiz. Ama e, böyle komedi macera, e, erotik karate, yok yok komedi macera olanlardan bahsedeceğiz. Tabii ki bunların gerilim versiyonları da var, başka versiyonları da var. E, fakat bizim olayımız özellikle doksanlarda çok popüler olan e, polis ikilisi filmleri. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ben bu listeyi yaparken açıkçası hani e, böyle en iyi on polis ikili filmi falan gibi iddialı bir şey söylemem yanlış olur. Bu listeyi yaparken e, I M D B'den ya da Google'dan arattım. E, izlediğim, hoşuma giden filmleri yazdım. E, bu listenin özelliği tüm filmleri izleyerek tavsiye etmiş olmam. Hani bildiğim, e, ya bu da güzel dediğim değil, gerçekten izlediğim filmler. İzlerseniz keyifli vakit geçireceğinizi umduğum filmler. O zaman e, başlayalım. Neyle başlayalım? Cehennem Silahı. Şimdi Cehennem Silahı dört filmlik bir seri. E, bu e, listemizde şöyle bir durum var. Cehennem Silahı dört filmden oluşuyor ya, ben şu, şu, şu ya da de, şu demeyeceğim. Hani dört filmi de izleyin kardeşim, gayet güzel. O filmlerden biraz bahsetmeye çalışacağım. Cehennem filmlerinin ortak özelliği e, böyle bazı seriler vardır. Yönetmenleri değişir zamanla. Mesela Alien'da işte Ridley Scott, James Cameron, David Fincher falan böyle böyle gider ya. Cehennem Silahı'nda şöyle bir özellik var. Yönetmen dört filmde de Richard Donner. Senaryoda Shane Black. Shane Black ismine dikkat edin. Altını çizin şu an. Birazdan yine döneceğiz buraya. Şimdi ilk dört filmde Richard Donner yönetti ve hani sinema tarihinin en eğlenceli e, ne denir markalarından, hani franchise diyorlar ya, e, ben şu hareketten de nefret ederim. Markalarından biri. Fakat Donner e, rahmetli oldu. Beşinci film yolda. Peki beşinci filmi e, kim yönetecek? E, onu da Mel Gibson şöyle duyurdu.
You know, the man who directed all the Lethal films, um, here I'm getting stupidly emotional all of a sudden, but he, uh, he, like I worked with him on six films and he, uh, he passed away. So, and, um, like he did Maverick and The Conspiracy Theory and all the Lethal films. But he, but he said to me, you know, when he, he was doing the last script and he was ninety. And me and the stunt guy and a few other guys were saying, get back in the saddle, Dick. Go on, get back in the saddle. And he was a big guy. And he was like, his voice like this. And, um, Um, and he said, okay. So he was direct. He was developing the screenplay, and, um, um, and he got pretty far along with it. And he said to me one day, he said, listen, kid, if I kick the bucket, you'll do it. And I said, get the fuck out, shut up, you know. And he's and, and uh, but he did indeed pass away. But he, uh, he asked me to do it. And then I didn't say anything 'cause I didn't wanna be like, you know. Um, but, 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 but he said it to uh, his wife, and he said it to the studio, and he said it to the producer. And so now I'm gonna direct the, the fifth one with, with Danny. So.
Amazing.
Evet, beşinci filmi deli gibi bekliyorum ben. Hani Mel Gibson yine biraz iş yapar ama Danny Glover bayağı yaşlandı yani. Hakikaten bayağı yaşlandı. Bakalım neler olacak. Gerçi Danny Glover ta ilk filmden beri I'm too old for this shit deyip e, duruyor. Ama baba senin ölüm bile yeter yani. Demin sunumda bahsetmiştim ya, böyle zıt karakterler ya da e, paralel karakterlerin oluşturduğu ikililerde bu Cehennem Silahı zıt iki polisin e, oluşturduğu bir ikili. Mel Gibson ismi neydi? Karakterin ismini unuttum. Aa, filmdeki karakterin ismini unuttum. Özür diliyorum. Mel Gibson intihara eğilimli, sevdiği kadını kaybetmiş. Hani ölsem ne olur, ölmesem ne olur modunda, bu yüzden deli, bildiğiniz deli bir polisken Danny Glover ona keza e, böyle aile babası, her şeyi kuralına göre yapmaya çalışan, aman e, başımız ağrımasın Ali Rıza Bey diyen bir polis. Birbirine tamamen zıt iki ikili ve hani belki de dönemin dinamiklerinden dolayı biri beyaz, biri zenci falan gibi böyle hani olabildiğince zıt e, tasarlanmış bir ikili. Her şey bir yana, ya Mel Gibson gerçekten çok sevdiğim ve bence de iyi bir oyuncu. Ya bu filmdeki karakteri olağanüstü Martin Riggs. Olağanüstü bir karakter bence. Deli hallerini çok güzel oynuyor. Acaba oynuyor mu? Çünkü hani belki biliyorsunuz yıllar sonra Mel Gibson sarhoşken bir böyle Yahudilere sövme durumları falan oldu. Passion of the Christ e, krizi dönemlerinde falan. Hani belki de içindeki canavarı çıkartıyordu Cehennem Silahı'nda, bilemiyoruz. Ama kesinlikle e, direkt tavsiye edeceğim bir dörtleme. Şu an dört, beş de yolda inşallah. İlk filmde böyle çok aklımızda kalacak bir yan rol yok. Gary Busey kötü adam. Biraz e, o. İkinci filmde Joe Pesci geliyor. O çok keyifliydi. Joe Pesci'nin o, o ikiliye katılması. Üçüncü filmde Joe Pesci yine var ve Rene Russo'yla tanıştık ve aşık olduk kendisine. Ama dördüncü filmde kim geldi? Jet Li. Benim e, Uzak Doğu sinemasına ilgisi olan arkadaşları bilemem ama benim Jet Li'yi tanıdığım film Cehennem Silahı dörttür. Ee, onun yanında yine e, Joe Pesci de vardı. Bir de Chris Rock. Chris Rock'la Joe Pesci'nin e, tartışma sahneleri çok komikti. Bu seriden aklımda kalan sahneler e, dördüncü filmdeki dişçi sahnesi.
Yine dördüncü filmdeki Chris Rock'la Joe Pesci'nin arabadaki didişmesi, tartışması, e, yani komik olarak aklıma kalan sahneler bunlar. Mel Gibson'ın delirmesi olarak aklıma kalan sahneler. Hani birinci filmdeki o club çıkışı, elemanı tutup dan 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 şarjörü midesine boşaltması falan. E, yani sanmıyorum ama hala izlemediyseniz hadi bakalım Cehennem Silahı'nı izlemeye gidiyorsunuz. Sırada Bad Boys. Yine müthiş bir ikili. Will Smith, Martin Lawrence. Bad Boys bir, e, Téa Leoni sebebiyle bizim dikkatimizi çekmişti. Film de çok eğlenceliydi bu arada. Fakat Bad Boys iki yani döneminin tam bir e, gişe canavarıydı. Blockbuster'ıydı. E, yani gerçekten çok keyifli bir filmdi benim için. üç meh. Ride or Die'yi daha izleyemedim. Gidemedim sinemada. Fakat üç o kadar keyifli değildi açıkçası. ikiye gelecek olursak parçalanan Ferrari'ler, çatışma sahneleri, yani Bruckheimer zaten yetiyor. E, bence serinin en keyiflisi iki. Fakat e, tüm seriyi de izlemenizde yine fayda var. E, Martin Lawrence, Will Smith ikilisi çok çok uyumlu. Burada da yine biraz e, bir zıtlık var. İşte Will Smith zengin, ailesi zengin fakat idealist, polis olmuş e, falan. Martin Lawrence aile babası. O da biraz yine böyle aman başımız ağrımasın diyor ama belayı gördü mü de çekinmiyor yani. Dalıyor o da. İyi bir ikili. Bu filmden özellikle en çok aklımda kalan, bu seriden pardon, özellikle en çok aklımda kalan sahne e, kardeşim Tayfun'la, şimdi benim e, kızım Nehir on yedi yaşında, on sekize yaklaşıyor. E, onun kızı Defne, e, canımın içi iki buçuk civarı şu an sanırım. E, diyoruz ki benimki daha yakın tabii, elbet bir tane lavuk kapıya gelecek diyoruz. E bizim hanımlar da diyor ki siz de babamın kapısına geldiniz, o size bir şey yaptı mı diyor. Haklı, çok haklı. Fakat haklı olduğu bizim bunu kabul edebileceğimiz gerçeği değiştirmiyor. O yüzden Reggie sahnesi, özellikle bunu koyuyorum. Reggie sahnesi Tayfun'la bizim efsane sahnemizdir ve sanırım gerçekleştireceğiz.
One of them young punks coming to take my baby out on the first date. Who the fuck are you?
Hi, Mister Burnett. I'm Reggie.
What you doing here?
I came to take out Megan.
What?
I came to take out Megan.
How old are you?
I'm fifteen, Mister Burnett.
Motherfucker, you look thirty. Show me some I D.
I don't have none on me.
You don't have no idea. Get your ass up against that wall. What the fuck is your problem? You think you know it all. You little young thundercat. You got joints on you?
No.
You smoke that shit?
No, sir.
You trying to get my daughter high? You smoke that shit?
Marcus! Nigga, who that is at the door?
It's Reggie!
Who the fuck is Reggie?
Came to take Megan out.
Yeah.
What you want, nigga?
I'm here to take his, his daughter out.
What's your name?
Reggie.
Well, I heard a motherfucker say your name, Reggie. You want you taking Megan out?
Yes, sir.
How old is you?
fifteen.
Shit, nigga, you at least thirty. Can you fight?
This is Mike. Yeah.
You can fight.
Mm-hmm.
Oh, you motherfucker, you can't fight. Look at you. Look.
Mike, Mike, cut it out with the fight.
No, I want to know if the nigga, I don't want to somebody gonna take my niece out.
What? Come on. This is her godfather. This is her godfather, okay?
I want to know if the nigga can fight. Somebody might come say something. The nigga can't fight.
Hey,
She can't go.
this is Megan's godfather, okay? He just got out the joint, okay?
Why you putting all my business in the street?
They call him, they call him
Why you putting all... I just got out of jail and I ain't going back. I ain't going back.
Mister Dick.
What's wrong with you?
No, no.
You acting all scared, nigga. You ain't never seen a gun before?
Mike, stop pointing the gun at the boy, man.
Nigga, look. Don't you disrespect me in front of company.
All right, all right, let the gun go off. You don't have, no, no, no.
Nigga, you a big old tall ludicrous looking motherfucker, ain't you? You rap?
No, no, sir.
This is, hey, look, hey, hey, okay?
Move, nigga. Get out the way. If I see you on the highway, get the fuck out of my way.
Uh, hey, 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 Mike! Now listen, have my daughter home at ten oh one. If she ain't home at ten oh one, I'm in the car, okay? Lock, loaded, and hunting your motherfucking ass down. Do you hear me?
And, and I'm going with him.
Speak the fuck up, Reggie.
And if I'm there, you know what it's gonna be? Chitty, chitty, bang, bang, nigga. That's what it's gonna be.
Marcus! Oh, Reggie, baby, I am so sorry. Please forgive Megan's dad and his silly friend.
You a virgin?
Yes.
All right, keep it that way. Ain't gonna be no fucking tonight.
Baby, the red shirt's nice. I like that. You guys have a good time.
You ever made love to a man?
No.
You want to?
No, sir.
Hey, have a good time, baby.
All right, good. All right.
You need to go.
Sırada The Nice Guys. İnanılmaz eğlenceli bir film. Russell Crowe ve Ryan Gosling. Şimdi bir isim daha var. Demin dikkat edin demiştim. Shane Black. Shane Black hem yönetiyor burada hem de senaryo ona ait. Yine bir e, böyle dönem filmi diyebiliriz. yetmişlerde geçiyor. Bir polisiye, fakat bu sefer iki polis yok. iki özel dedektif var. Hollywood'daki bir kumpası e, ortaya çıkarıyorlar. E, çok eğlenceli, çok güzel bir film. Ryan Gosling çok çok başarılı. E, Russell Crowe her zamanki Russell Crowe. E, yani benim için iyi oyunculuğun kıstası şöyle, hani çocukken izliyorduk işte Oscar'lar, Oscar'lar havada uçuyor. Babama şey derdim ya, iyi oyunculuk nasıl oluyor? Ne demek iyi oyunculuk falan. Yıllar sonra şunu fark ettim. İyi oyunculuk, rol yaptığını belli etmeyen oyuncu benim için iyi oyuncu. Mesela Denzel Washington'ın Training Day'i. Muhteşem bir oyunculuk orada ve hani o e, kirli polisi görüyorsun. Vay orospu çocuğu diye izliyorsun yani filmi. Aynı şekilde Russell Crowe'un A Beautiful Mind. E, burada da Russell Crowe yine bildiğin böyle kilolu, göbekli bir özel dedektif. Hani beladan çekinmeyen sert bir herif oynuyor. Aslında oynamıyor o orada yani. Ryan Gosling de ona keza. Onun tipi tabii biraz karikatürize olduğu için e, biraz göze batıyor ama demem o ki çok eğlenceli bir film. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hot Fuzz. Şimdi Cornetto üçlemesi dersem çoğu kişi hatırlayacaktır bunu. Neydi Cornetto üçlemesi? Cornetto üçlemesi sevgiydi. Cornetto üçlemesi emekti.
Shaun of the Dead, Hot Fuzz, The World's End. Sıralaması farklı olabilir. Hatırladığım kadarıyla söyledim. Ee, üçleme derken hani bu bir aynı konuya bağlı bir üç film değil. Bu ekibin yaptığı ve e, eğer şehir efsanesi değilse çekerken bayağı bir Cornetto tükettikleri için Cornetto üçlemesi diye geçen eğlenceli e, filmleri. E, Hot Fuzz e, bunun polis buddy versiyonu. Simon Pegg e, küçük bir İngiltere kasabasına atanıyor. İşte orada bir olaylar falan var. Bu e, polis hani e, en büyük e, olayımız işte e, karşıdan ağaçta kalan kediyi indirmek olacak herhalde falan derken acayip bir komplonun içine düşüyormuş o konusu o. Fakat şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Burada bir İngiliz mizahı söz konusu. E, biz çocukken hep şey derlerdi. Yani İngilizler çok soğuk herifler canım meh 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 diye. Bok yemişsiniz siz abi. Dünyanın en iyi mizahı İngiliz mizahıdır. Çok net ve bu da en iyi örneklerinden biri. The Last Boy Scout. Şöyle diyeyim bu film için. Eğer bir resimli sözlük yapılsaydı aksiyon filminin tanımına bu filmin afişinin konması lazımdı. Gerçekten eğer canınız şey istiyorsa abi ben böyle e, hani günün saçmalıklarından uzaklaşmak istiyorum. Sırf aksiyon, hareket izlemek istiyorum. Günümüzün bu hassaslıklarından uzak kalmak istiyorum ki bu listenin genelinin özelliği aşağı yukarı o. E, diyorsanız ilacınız The Last Boy Scout. Ve ben bu filmi nasıl izledim? Şöyle ki bir pazar günü gündüz sinemada Speed'e gittik. Keanu Reeves'in Speed'i. Speed zaten bir aksiyon bombası. Eve geldik, akşam evde oturuyorum. O zaman böyle internet bu kadar yoğun kullanılması, hatta internet yok belki de bilmiyorum. Ee, Show T V'de Last Boy Scout vardı ve sanırım izlememiştim daha önce. Abi oturduk başına bizim Murat'la beraber. Oha dedim yani. Yani oha ya, Speed'den sonra Last Boy Scout'u izleyince böyle balkondan çıkıp etrafa sıka sıka uçacağım falan yani o derece aksiyona doydum. Ee, olay şu, bir özel dedektif yine ve bir ex futbolcu, Amerikan futbolcusunun işbirliği, bir polis ikilisi değil aslında. Mecburiyetten bir araya gelmiş bir ikili macerası ama yüzde yüz aksiyon, yüzde yüz eğlence. Tango and Cash. Bu filmi de sinemada izledim. Evet, yaşlıyım arkadaşlar. Bu filmi de sinemada izledim. Sylvester Stallone ve Kurt Russell. Bu filmle ilgili, bu filmden sonra e, en büyük pişmanlığım şu oldu. Neden Stallone ve Russell daha fazla film yapmadı acaba birlikte? Çünkü müthiş bir kimyaları var bu filmde. Burada da yine iki polis, iki zıt polis. Biri böyle e, takım elbiselerle gezen, borsada oynayan bir yuppie karakter. Diğeri böyle bir serseri polis. Fakat şehrin iki yakasının en iyi polisleri. İşte en iyi polis kim diye aralarında didişiyorlar falan derken bunlara bir komplo kuruluyor, hapse düşüyorlar. Oradan kurtulup suçsuzluklarını e, kanıtlamaya çalışıyorlar.
Birçok ikonik sahneyle dolu çok güzel bir aksiyon filmi. Bakın arkadaşlar, şimdi çok güzel, şahane diyorum ya. Dünyanın en subjektif alanında konuşuyoruz şu an. Bana güzel gelir, size gelmez. O ayrı. Fakat şunun garantisini verebilirim. Aksiyon izliyorsunuz sadece. Aksiyon, komedi ve eğlence. Hani e, bunu daha önceki videolarımda da defalarca söylemişimdir. Her film size yaşamın sırrını, dünyanın sırrını, niye varız, nereye gidiyoruzu vermek zorunda değil. Bazen oturup hiçbir şey düşünmeden film izlemek istersiniz. Saçma da olsa, e, fizik kanunlarına aykırı gelse de Fast and the Furious serisi gibi e, böyle bir keyif almak istersiniz. Yani bu liste o filmlerden oluşuyor. Bu konuda bir anlaşalım. Bu filmde de aklımda kalan sahnelerden biri, e, iş hapise düşüyorlar. Kurt Russell hücresinde işte, e, şey var, e, klozet, gidip hacet giderecek, ayakta arkadan geliyor biri, o klozet, o tuvalet benim falan diyor böyle, yani böyle la havle çeker gibi şey yapıyor falan. Sinirleniyor. Arkadaki sadece bana bak sana bir şey diyeceğim diyor. Bir dönüyor, hayvan gibi bir herif böyle. Bakıyor böyle, bu tuvalet senin tamam mı diyor. Ya aklımda kalan sahnelerden biri. Bunun gibi nice eğlenceli sahneler var. Tango ve Cash de e, favori tavsiyelerimizden biri. Men in Black, siyah giyen adamlar, Will Smith, Tommy Lee Jones. Yönetmen de Barry Sonnenfeld. E, eğlenceli bir bilim kurgu. Buradaki ortaklığımız galaktik seviyede. Men in Black, e, dünyaya gelen uzaylıları gizli tutma, onların yarattığı kaosları önleme, onların işlediği suçları yakalayıp cezalandırma gibi e, göreve sahip bir e, kurum. E, Amerikan kurumu. İşte Will Smith bir şekilde buraya giriyor falan. E, olaylar olaylar. Ama bu filmle ilgili şöyle bir e, gıcıklığım var. Tommy Lee Jones çok iyi bir oyuncu. Tabii ki e, buna bir şey diyemeyiz. Fakat şimdi şeyi beğenmiyor. Böyle bir senaryoyu beğenmiyor. Bir şeyler oluyor. Oynasam mı oynamasam mı durumları falan. Kadroya bakayım diyor. Kadroya bakıyor. Kadroyu görünce şey diyor. Bu filmin adı Men in Black. Yani E ile yazılan men. Çoğul adamlar, erkekler. Men in Black olmasın da Man in Black olsun diyor. A ile yazılan yani tekil. Yani ben. Men in Black e, diyor. Yani kadroyu aşağılıyor resmen böyle. Bu hiç hoşuma gitmemişti açıkçası. Ha, Tommy Lee Jones'un ne kadar umurunda onu da bilmiyoruz tabii ama film güzel. Filmi tavsiye ederiz. Ha, burada en çok eğlendiğim sahnelerden biri de Will Smith'in e, kuruma girmek için girdiği sınavın sahnesi. Sırada bu listeye aykırı tek film var. İzlemediğim tek film. Turner and Hooch. Burada da bir ikili var. Fakat burada polis ve köpek ikilisi. Bölük pörçük izledim. Tamamını izlemedim. E, fakat yorumları okuyunca oldukça eğlenceli bir şey olduğunu da gördüm. O yüzden araya sıkıştırıyorum bunu. Hem de ilginç bir ikili olması açısından.
Red Heat. Eğer konu ilginç ikililerse bu da hiç fena olmayan filmlerden biri. Ee, bir Rus polisinin e, bir dosyası bile Amerika'ya gelmesi. Amerika'da e, Jim Belushi ile, Jim Belushi değil mi? Evet. Jim Belushi ile bir ortaklık içine girip işte olayı çözmeye çalışması. Çok güzel bir ikili. Yine zıt bir ikili. Kuralcı, soğuk şey bir Rus ve e, alabildiğine fırlama, e, olayı çözeyim de ne olursa olsun diyen bir Amerikalı polisin macerası. Birçok güzel espri var yine. Ha böyle komiklik şakalar açısından aklımda çok kalan bir şey yok. Çünkü o kadar böyle sulu zırtlak bir komedi macera değil. Ama keyif alabileceğiniz filmlerden biri. Sırada Die Hard üç. Şimdi Die Hard'ı seri olarak söylemiyorum burada. Neden? Die Hard e, tek polis macerasıdır biliyorsunuz. İşte bir, iki, dört onda. Fakat üçte e, yine zoraki bir ortaklık söz konusu. Samuel L. Jackson'la e, zoraki bir ortaklık söz konusu. Şimdi filmin konusunu anlatmıyorum ki tam yıllar olmuş şeyin ama minik de olsa spoiler e, olabilir konuyu böyle açıkça söyleyince. Ama ve lakin şöyle bir durum var. Bruce Willis bir şekilde Harlem'de üzerinde I hate niggers yazan bir e, tabelayla dolaşmak zorunda kalıyor ve olaylar başlıyor diyeyim. Gerisini siz getirin. Yine Die Hard'ın tüm serisini izlemiş olmanıza gerek yok. Evet, birinci filmle bir bağı var ama öyle aman aman e, seyir zevkine e, halel getirecek bir bağ değil. O yüzden hiçbirini izlemediyseniz bile sadece üçle başlayabilirsiniz. Evet efendim, e, birçok güzel film sunduk sizlere. Arasında izlemedikleriniz olabilir. Bayağı eski filmler biliyorum ama hani herkes her filmi izleyecek diye bir şey yok. Umarım e, böyle tavsiyelerimizden yola çıkarak izleyip keyif alırsınız. Böyle bölümlerimiz devam edecek. E, bu bölümde kullan e, bahsettiğim filmlerin fragmanlarını indirirken bir şey dikkatimi çekti. Ne zamandır aklımdaydı. İşte Giffen, Carolco, Ee, neydi unuttum diğerlerini. Böyle bir yapımcı logoları vardır. Benim jenerasyonum o logoları görünce böyle bir Allah aksiyon geliyor der. O filmlerle ilgili böyle seksenler doksanlar aksiyonlarıyla ilgili bir bölümde yolda olacak inşallah. İşte bu bölümümüz polis ikilisi, e, güvenlik hizmetleri ikilileri konusunu e, baz aldı. Sonrakilerde seksenlere doksanlara ait böyle sudan nem kapmayan, her şeyden offended olmayan insanların zamanının güzel aksiyon filmlerinden bir liste daha yapacağım size. Umarım onu da izlersiniz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın. Ee, web sitemiz yayında w w w nokta işin aslı nokta t v. Ee, olabildiğince yurt dışında yayınlanan haberleri hemen Türkçe'ye çevirip yayınlamaya çalışıyorum. Instagram'ımızı da aynı şekilde hareket, hareketlendiriyoruz. Bu ikisine de ilgi gösterip takip ederseniz çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.